Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni görüntüler getirdim. Konakta çekimler devam ederken birbirinden yeni görüntüler, kamera arkası paylaşımlar geldi. İşte hayranlar tarafından set çekimleri görüntülendi. Bu görüntüleri anında sizler için bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. Bugünkü çekimlerinden ardı ardına yeni set görüntüleri gelmeye devam ediyor. İşte hayranlar tarafından çok sevilmeye devam eden Uzak Şehir dizisi yepyeni bölümüyle ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Yeni bölümden de yepyeni kamera arkası paylaşımlar geliyor. İşte oyuncuların birçok yeni paylaşımını sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Bugünkü set çekimleri oyunculardan eğlenceli paylaşımlar geldi. İşte sizler için birkaç video paylaşım ve yeni kareleri paylaşıyorum. Yepyeni görüntüler yayınlamaya devam edeceğim. Hayranlıkla izlenilen Uzak Şehir dizisi heyecan dorukta yeni.